Tüm insanlık bir anda dünyadan kaybolsaydı ne olurdu? İlk 24 saat içinde elektrik santralleri durur, şehirlerin ışıkları birer birer söner ve dünya karanlığa gömülürdü. Birkaç gün içinde metrolar suyla dolmaya başlar, vahşi hayvanlar sokaklara inerdi. Bitkiler kaldırımları çatlatır, binaların etrafını sarmaya başlardı. İlk birkaç hafta içinde çoğu evcil hayvan ve çiftlik hayvanı insan bakımı olmadan hayatta kalamazken doğa yayılmaya devam ederdi. Bir ay sonra nükleer santraller soğutma sistemleri olmadan aşırı ısınır ve bazıları eriyerek küresel felaketlere yol açardı. Bir yıl sonra uydular atmosfere geri dönüşmeye yanarak dünyaya çakılırdı. Onlarca yıl sonra hava çok daha temiz olur, ormanlar terk edilmiş şehirleri kaplar, hayvan yaşamı yeniden canlanırdı. 200 yıl sonra çoğu gökdelen ve köprü çökerdi. 15 bin yıl sonra geriye yalnızca taşantılar ve metal izleri kalırdı. Milyonlarca yıl sonra ise piramitler ve Rushmore Dağı bile yok olur. Sanki hiç var olmamış gibi erozyonlar silinirdi ve 50 milyon yıl sonra dünya tamamen normale dönerdi. Ne yollar, ne binalar, ne de bizim varlığımıza dair bir iz kalırdı. Sadece insanlar olmadan da yaşamaya, gelişmeye devam eden canlı bir gezegen.